Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çarkı Çevir Güreşçinin Kariyerine Yön Ver'in kaç oldu? beş galiba. beşinci bölümündeyiz. Değil mi? Evet, beş oldu. Ya da dört mü oldu? <laughs> Saymadım. Ee, ama galiba galiba evet şey beşinci bölüm ya da dördüncü bölümündeyiz. Ee, bugünkü konumuz Darksider güreşçiler. Ayrıca evet, yeni bir e, gözlüğüm var artık çünkü görmüyordum önümü. O yüzden <laughs> gözlük aldık. Ee, şimdi Darksider güreşçilerden kastım yani e, burada daha önce Darksider oynamamış güreşçiler de var. Darksider gimmickleriyle aldık onları. E, katılımcılarımız Undertaker, Kane, Mankind, e, The Fiend, Demon Balor, e, Demon Balor, Aleister Black ve Sting. E, şey hani burada aktif olarak güreşmeyenler var. Şöyle yapıyoruz. Aktif olarak güreşmeyenleri ben hangi dönem, hangi halleriyle döndürdüğümü söyleyeceğim. Ee, ve bunlar uzun süredir W W E'de gözükmüyor. Return atıyorlar ve returnlerinden sonra hedeflerinin ne olduğu, nasıl bookladığımı paylaşacağım. Ee, evet. Şimdi bir gözlüğü çıkartayım bakayım. Tam takayım çünkü görmüyorum. <laughs> Çeviriyorum. Bir dakika. Heh. Undertaker <laughs> geldi galiba. Undertaker geldi. Uuu, Undertaker şimdi. Undertaker'ı hangi haliyle döndürüyorum biliyor musunuz? Brock'la WrestleMania serisinin kırıldığı haliyle döndürüyorum. Yani iki bin on beş galiba. iki bin on beş ya da iki bin on dört olması lazım. Siz tam hatırlarsınız. Şimdi Undertaker dönüyor. Şa-, Universal şampiyonumuz, e, Sami Zayn'den devam edelim. Çünkü bak onu hatırlıyorum. Hatırladığım için Sami Zayn'den devam edeceğim. E, Undertaker Sami Zayn'e musallat olacak. Yani musallat olacaktan kastım Sami Zayn, e, Undertaker'da ilk başlarda resmi bir feud'a girmeyecek. E, başka biriyle feud'da olacak. Hani herhangi bir Universal Championship adayıyla feud'da olabilir. O zaman işte X kişisine örnek verelim. Dominic Mysterio ya da Matt Riddle. İşte bu kişiyle feud'dayken Undertaker Sami Zayn'in maç kaybetmesine ya da D Q'la maç kaybetmesine, ee, maç kaybetmesini sağlayacak yani. Sonra da Ee, Undertaker, yani Sami Zayn diyecek ki bu Undertaker sürekli bana musallat oluyor, sürekli, e, benim maçlarımı şey yapıyor, bozuyor. Gelsin çıksın karşıma diyecek. Undertaker da çıkacak karşısına ve Tombstone'u vuracak ve oradan kaybolacak. Sonra bunların işte feudları resmi olarak bu şekilde başlayıp böyle işte yine Undertaker musallat olacak. Arada gerçekten bunlar resmi maçları çıkacak. En sonunda da işte nerede bağlarız? Survivor Series'de bu ikisine bir maç veririz. Survivor Series'de ya da ondan sonraki Pay-Per-View'da hiç fark etmez. Devam ediyorum. Dondu. Geldi. Heh. Kim? Kane mi? Mankind mı? Kane mi? Mankind mı? Kane! Kane, Çarkı Çevir Güreşçinin Kariyerine Yön Ver tarihinde iki defa booklanan tek güreşçi. Ee, şimdi bookluyorum. Hazırsanız. Şimdi Undertaker'ı Sami Zayn'le feud'da biliyorsunuz. Ee, bizim bir Kevin Owens'ımız var. Şimdi ben Kevin Owens'ı en son ne yaptığımı hatırlamıyorum. O yüzden Kevin Owens'ı Raw'a gönderiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere Sami Zayn ile Kevin Owens'ın eskiye dayanan bir dostluğu var. Undertaker da Sami Zayn'le feud'da olduğu için ben de şöyle düşündüm. Şimdi e, Kevin Owens'la Kane feud'a girsin. Ardından e, Survivor Series'de olmasın Sami Zayn Undertaker maçı. Bir sonraki Pay-Per-View'a aktaralım onu. Survivor Series'de şöyle bir maç olsun. Undertaker ve Kane e, karşısında işte Sami Zayn ve Kevin Owens'ın olduğu bir maça çıkacak bir feud. Bunun adı şöyle olacak. Sami Zayn Raw'a, Kevin Owens SmackDown'a, Undertaker Raw'a, e, Kane SmackDown'a gidiyor gibi. Ya bunlar çift brand takılacak bu dörtlü. E, bunlara böyle feud vereceğiz ama hepsi tekli olarak oynayacak. Yani takım maçına çıkmayacak Survivor Series dışında. E, yani işte Kevin Owens, Kane kemersiz bir feud. E, ve bu şekilde gidecek. Bu hani güzel bir feud olur Kevin Owens'la Kane. Çünkü kötü bir ikili değil. Fakat bu feud'un kazananı Kevin Owens olacak. Çünkü ben buradan Kevin Owens'ı çıkartıp W W E şampiyonluğunu oynatacağım. O yüzden Kane e, biraz basamak olmuş olacak ama yine iyidir. Çevirdim bu arada. Kim geliyor? Bu kim? Aleister Black. Aleister Black. Konuşamıyorum. Aleister Black. Kaçıncı bu arada? üç. Tamam. İki tane kaldı. Aleister Black. <laughs> Dur şimdi düşünemedim. Şimdi Aleister Black e, tekrardan W W E ile sözleşme imzaladı benim için ve geldi. E, Aleister Black'e ne yapalım? Düşünüyorum şu an, bir dakika. O ne? Ha, tamam.
Aleister Black United States kemeri için gelsin. Damian Priest de bir feud'a girsin. Ardından çok başka bir şey yapacağım şimdi onun için. Bak, United States kemeri biraz fıs bir feud olacak, tamam mı? Damian Priest'le e, Aleister Black maçları klasik bir Raw maçı gibi olacak. Hani John Morrison Ricochet maçları statüsü demeyeyim, o yüksek bir şey olur. Karrion Kross maçları gibi. Raw'daki Karrion Kross maçları gibi olacak. Yani zaman doldurmalık diyebiliriz. Ee, sonrasında Aleister Black United States kemerini alacak ve kemeri N X T'ye getirecek. Gezdirmeye ama. Kemer biri geldi. Neyse. Şeyler bakar. Annem babam bakar. Benim bir şey. <laughs> Abi bakın artık şu kapıyı. <laughs> Ee, sonra United States kemerini gezdirdikten sonra N X T kemerini oynayacak. N X T şampiyonumuz kim? Tommaso Ciampa. E, zaten N X T videosunda da Tommaso Ciampa'ydı. Harika bir oturttuk. E, Tommaso Ciampa ile feud'a girecek, kemer alıp N X T kemerini ve United States kemerini kaldıracak. Ardından United States kemerini hızlı bir şekilde kaybedip N X T'ye gelecek ve harika bir N X T Championship reign'i olacak. Son son ikiden iki. Son iki. The Fiend geldi galiba. Hı hı. The Fiend geldi. Bak bunu düşündüm daha öncesinde. The Fiend'i döndürüyorum. E, Drew McIntyre Raw'da ve The Fiend de Raw'a geri dönüşünü gerçekleştiriyor ve Drew McIntyre'a musallat oluyor. E, Drew McIntyre'a musallat olacak ve ardından e, bu ikisini bir feud'a sokacağız ve bu feud'un kazananı The Fiend olacak. Evet, Drew McIntyre'ı gömmek durumundayım. E, fakat ben kimi oynatıyordum? Kevin Owens'ı oynatıyordum. Kevin Owens'la The Fiend sonrasında bir W W E Championship e, feud'una girecek ve bu ikisi kemere oynayacak. Ama kemer şampiyonumuzun kim olduğunu hatırlamadığım için boşa çıkardım. Anladınız mı yani olayı? Ee, evet. Sonrasında şimdi şöyle e, Drew McIntyre ile The Fiend feud'una biraz değinelim. Bu feud'da göreceğimiz maçlar e, aşağı yukarı hepsini The Fiend kazanacak. Çünkü hepsi neredeyse The Fiend'e özel türlerde olacak. E, hani Inferno, Extreme Rules, bataklık maçı tarzında e, maçlarda olacağı için hep Drew McIntyre kaybedecek. Biraz Drew McIntyre'ı gömeceğiz ama yapacak bir şey yok. E, çünkü The Fiend'i yükselteceğiz. O şekilde. Ve son kez çeviriyoruz bu bölümlük. Ya beşinci ya dördüncü bölümün son ismi kim oluyor? Mankind olmasın ya. Ben onu hadi tüh. Mankind'ı çünkü nasıl yazacağımı hiç bilmiyorum. Evet, şimdi Mankind için şöyle bir planım var. Edge. Evet. Edge şu an e, sakatlandığı için boynundan tekrardan Seth freaking Rollins Edge'i salacak. E, o başka bir yol çizsin kendine. Şu anki planımız o değil. Edge sakatlıktan geri dönecek ve Prime Mankind zamanı büküyoruz. E, Mankind yaşlanmadı kesinlikle. Bu en prime dönemi Mankind'ın. Dönüyor ve şeyle feud'a giriyor. Bizim adam Edge. Ee, sonra Mankind'ın böyle olduğunu görünce, hani Mankind'ın buna saldırdığını görünce Edge de The Brood Edge oluyor. Yap, hani yapmadığı bir şey olmadığı için artık bunu örnek verebiliyorum. Biliyorsunuz Çarkı Çevir Güreşçinin kariyerine yön verdi, çok gerçekliğin dışına çıkmıyoruz. Fakat WrestleMania'da bunu yaptığı için artık ben bunu yapabilirim. Ee, The Brood Edge olarak dönüyor ve e, o zaman Edge'i ve Mankind bir feud'a giriyor ve bu feud'un kazananı arkadaşlar Edge oluyor. Çünkü Edge'e One Last Dance bu. Yani e, Edge şu anki hali olduğu için One Last Dance. E, son kez, son feud'u artık, son maçları. Bu yüzden Edge'i iyi bir şekilde uğurlayalım istedik ve Mankind'ı şey yaptık. Basamak ettik aslında. Basamak etmek diyemez çünkü Edge bundan sonra bir yere gitmeyecek. Ee, ama Edge'i güzel uğurlamak için böyle bir şey yaptık. Evet. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.